Peyami Safa, dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Çocuklar Hastanesi. Beklemesini onlar kadar bilen yoktur. Öğleye doğru muayene odasının önü doldu. Sıralarda oturacak yer kalmadığı için yeni gelenler ayakta durdular ve anneler hasta çocuklarını dizlerine oturtabilmek için duvar diplerine çömeldiler. Karanlık dehliz. Kapalı kapıların mustadil buzlu camlarından gelen soğuk ışıkların buğusu, yüksek ve çıplak duvarlara vurarak donuyor. Saatlerce bekleyenler var. Fakat buna alışmışlar. Az kımıldanıyorlar, hiç konuşmuyorlar. Dehlizin sonlarında görünmeden açılıp kapanan bir kapının gıcırtısı. Muşambalara sürtünen bir ayak sesi. Köpüklenerek uçan ve uzaklarda kaybolan bir beyaz gömlek ve iyot, eter, yağ, ifrazat vesaire kokularından mürekkep terkibi tamamıyla anlaşılmayan bir hastane kokusu. Hasta çocuklar yanlarında ailelerinden birer büyük insan ki hastalarından daha endişeli görünüyorlar ve bir anne pelerinini iliklemek bahanesiyle omzu sarılı çocuğunun sırtını okşuyor. Onu biraz sonra çekeceği acıya hazırlamak için. Sıralarda hiç düz oturan yok. Hastalar sarılı bir kol veya bacağın bozduğu muvazeneyle hep amutları kırılmış, yamru yumru duruyorlar ve büyükler küçüklere doğru eğilmişlerdir. Başının her tarafı sargılarla kaplı, yalnız bir yanağı ve bir gözü dışarıda kalmış küçük bir kız çocuğu, ağzını oynatamadığı için babasına elleriyle işaretler yapıyor. Ötekilerin hepsi alçının kaskatı uzattığı bir bacakla, sargıların dimdik tuttuğu bir boyunla, asılmış bir kola, her tarafları kıskıvrak bağlanmış gibi hareketsizdirler. Yeni gelenlere karşı alakaları gayet kısa sürer. Düşük başlar hafif kalkar, büyük kapıya doğru hafifçe eğilir ve tekrar eski vaziyetine döner. Herkes kendi üstünde toplanan dikkatini başkasına pek az ayırır. Hem de onlar ilk gördüklerini bile eskiden tanıyorlarmış gibidirler. Aralarında kandan fazla akrabalık vardır. Acının ve korkunun birleştiği müşterek bir manevi aileye mensup olduklarını hissederler. Emindirler ki insanlar arasında sabretmesini, beklemesini onlar kadar bilen yoktur. Küçükler çok benzeşirler. Korkuyla acının derinleştirdiği anlayışlı gözler, yaşlarına nispetle ağır tecrübelerinin korkuyla acının derinleştirdiği anlayışlı gözler, yaşlarına nispetle ağır tecrübelerin karıştırdığı ve soldurduğu manalı yüzler, tahammülün düşürdüğü başlar ve ümit.
Muayene odasının kapısına ümitle bakarlar ve muayene odasının kapısı açılır. Beyaz gömlekli, güçlü kuvvetli adam bir tanesini işaret eder ve yüksek sesle çağırır. Beklemek azabının bitmesiyle odaya girmek korkusunun başlaması arasında şaşıran hasta çocuk, babasının koluna dayanarak içeriye girerken, dışarıya ısınmış bir ilaç ve bozuk bir kan kokusu çıkar. Bekleyenlerin hisli genizlerini hafifçe ürpertir ve renksiz bir badana gibi görünmeden uzun koridorun yüksek, çıplak duvarlarına sıvanır. Yalnız çocuğun azabı. Ağaçların bile sıhhatine imrenerek yürürdüm. Ben de onların arasındaydım ve onların arasında büyüğüm de yoktu. Yalnız bende meçhul bir hastalık vardı. Sekiz yaşımdan beri çekiyordum. Ben de o muayene odasının ve nice muayene odalarının önünde senelerce bekledim. Benim yanımda büyüğüm de yoktu. Yalnız başıma demir parmaklıklı kapıdan içeriye girerdim. Dokuzuncu Hariciye koğuşuna doğru ağaçların bile sıhhatine imrenerek yürürdüm. Camlı kapıların garip bir beyazlıkla gözlerime vuran ve içimde korkuyla karışarak yuvarlanan parıltıları arasında o dehlize girerdim. Ve yalnız başıma bir köşeye ilişirdim. Kımıldamazdım, susardım, beklerdim. Korkudan büzülürdüm. Rengimin uçtuğunu hissederdim. İçinde bir şeyler geçen oda. O insan ki yüzünde bıkkınlıkla sebat mücadele eder. Beyaz gömlekli, güçlü kuvvetli adam parmağıyla beni de işaret etti. Yüksek sesle çağırdı. Karanlık dehlizden beyazlıklarla dolu ve aydınlık muayene odasına girdim. Beyazlıklar ve madeni parıltılar. Yedi senedir bu işin teferruatını iyi öğrenmiş olduğum için vakit kaybettirmemeye mecbur, oturdum, soyundum ve sol dizimi çözmeye hazırlanan hasta bakıcı kıza uzattım. Dikkatim her vakitki gibi ikiye ayrıldı. Bir taraftan dizimdeki sargının açılmasına, öteki taraftan ellerini yıkayan operatöre bakıyordum. Yüzünde bıkkınlıkla sebatın kavgası var. Hepsi konuşmadan süratle işlerini yapıyorlar. Asistanlar deftere bir şeyler yazıyorlar. Camlı dolapları karıştırıyorlar. Hasta bakıcılar benimle meşgul ve tımarcı yerdeki kanlı pamukları süpürüyor.
Tıs yok. Arada bir madeni aletlerin tepsilerde çıkardıkları ince ve kırık sesler ve bir şırıltı, diğer kokuları yenen bir iyodoform kokusu ve beyazlıklar. Beyaz duvarlar, beyaz demir masa, beyaz dolaplar, beyaz örtüler, beyaz sargılar, beyaz pamuklar, beyaz gömlekler. Dizimdeki sargıyı çözüyorlar. Her kat açıldıkça bacağım o kadar hafifliyor ki, sargı tamamıyla çözüldükten sonra dizim uçuverecek, yerinde bulunmayacak sanıyordum. Sargı çıktı. Sonra pamuk ve sonra gaz bezi çıkacak. Bu korku anı müthiştir. Dikildim. Hasta bakıcının elini tutmak istiyordum. Yüzüme tekdirle bakarak beni gözleriyle oyaladığı anda birdenbire pamuğu çekti ve çıkardı. Fakat asıl mesele gaz bezinin çıkarılmasındaydı. Yaralı et, iki obur dudak gibi gaz bezini emer, bırakmaz. Ve bu dudaklar kurumuş ifrazatın tutkalıyla birbirine yapışmıştır, kilitlenmiştir. Vücudum büyük bir korkuyla öne doğru eğildi ve dizimin üstüne kapandı. Bana doğru gelen operatörü görerek saygı ve utançla biraz doğruldum. Yaklaştı. "Oo, sen misin? Ne var yeni? Bacağın azdı mı?" Ellerini kalçasına koyarak yaranın açılmasını beklerken sordu. "Fistül var mı?" Üç tane. Süpürasyon, akıntı? Çok var, her gün. Bir çığlık kopardım. Yara açıldı. Operatör eğildi ve benim pek iyi anladığım vahim bir teşhis yerine geçen manalı bir sesle mırıldandı. Hım. Hama dokundukça yaralı çıplak et derisiz gibi ürperiyor ve benden fazla korkuyordu. Daha büyük acılara hazırlanıyordum. Her yaradan içeriye birer sonda girecektir ve kemikteki çürüye kadar dayanacaktır. Asistanlar ellerinde parlayan madenlerle yaklaştılar. Dişlerimi sıktım ve gözlerimi kapadım. Çırpınmamak için tımarcı kollarımı, hasta bakıcı kız başımı tuttu. Gene kıvranıyordum. Ben sana ne vakit ameliyat yaptım? İki sene oluyor. Bir daha lazım. Bir taraftan yaranın etrafındaki etlere parmağıyla basarak, öte taraftan ben de korkunun uyandırdığı yeni ruhi cereyanı takip ederek soramadığım suallere cevap veriyordu.
Çare yok. Bu fistüllerden ikisi yenidir. Kürtaj lazım. Hatta sonra alçı bile lazım. Artık mafsalı da feda edeceğiz. Ankilose olmadıkça bu dizi kurtaramayız. İltihap şiddetli. İhmal etmemelisin. Çare yok. Bu bacak kısalacak ve yere basamayacak. Ne yaparsın? Böyle çekmek iyi mi? Yüzüme baktı. Başımı önüme eğerek gözlerimi sakladım. Bu, kederimin son derecesini ancak benim bilebileceğim bir sır halinde bırakmak için galiba nafile bir hareket oldu. Operatör, ihmalin davet edeceği fena neticelere dair telkininde devam ediyordu. Gene sordu. İyi mi böyle çekmek? Cevap vermedim. O kadar fena olmuştum ki dizimin sarılması bittiği halde kımıldayamıyordum. Giyinmeme yardım ettiler ve kollarımdan tutarak beni ayağa kaldırdılar.